Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda bir tane user form ekleyeceğiz. Bu eklemiş olduğumuz user form'un da tasarımını yapacağız. Daha güzel bir görüntü elde etmek için nasıl bir yol izlemeliyiz'i göstermeye çalışacağım. Şimdi user form'umuzu ekledim arkadaşlar. Şöyle bir user form olsun. Bunu kendi tasarımlarınızda siz de çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ilk önce ben buraya bir tane frame alacağım arkadaşlar. Bu frame'in başlığını siliyorum. Akabinde bir tane daha içine frame çizeceğim. Şimdi bu çizmiş olduğum iki tane frame'in de başlıklarını siliyorum. Kullanmayacağım. Sadece görüntüyü elde etmek adına. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu iki frame'in birbiri ile ilgili iç içe geçtiği için genişliklerini ayarlayabilmek. Dolayısıyla şuradan hemen bunun yüksekliğini 126'dan 128'e değiştiriyorum. Olmadı. Biraz daha 130 olursa. Evet, 130 şimdilik yeterli gibi geliyor. Şimdi bunun içerisine de bir tane label aldım. Bu label'ımda mesela form tasarlama diye bir başlığı olsun. Bunun fontunu değiştirelim. Bunun fontunu kalın 20 yaptım. Ortalamaya çalıştım. Şimdi user form'u tasarlamak için böyle bir başlığımızın olduğunu düşünün. Hatta dur, şunlar şöyle olsun. Şimdi şu form tasarlamanın da yaklaşık olarak ortalarda bir yerde olmasını istediğim için 16'ya, 16 biraz çok geldi. 15, 14 ile hemen hemen ortalı gibi oldu. Şimdi şunun height'ini biraz daha indireceğiz. Yüksekliğini. Bunun yüksekliği de arkadaşlar şu an 78'miş. 74'e alırsam yaklaşık olarak birbirinin içerisinde olduğu gibi. Şimdi burası önemli arkadaşlar, görüntünün düzgün olması açısından. Şimdi bunun width'ini de 316'ya alırsam Evet, istediğim görüntüyü elde etmiş oldum. Şimdi burada şu label'da şu yazının ortaya gelmesini, yükseklik anlamında ortaya gelmesini sağlayamıyorum arkadaşlar. Onun için genelde yazının genişliğine göre ayar yapmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde burada special effect var. Bunu çoğunlukla biz farklı kullanıyoruz. Yani sadece şu görüntüyü elde ettikten sonra bırakıyoruz arkadaşlar. Halbuki burada ben user form'u diyelim ki special effect'ini user form'unu değiştirip biraz basık frame 1'in special effect'ini şurada raised deyip biraz yukarıda, şunun special effect'ini frame 2'nin tekrardan sunken biraz daha basık görünmesini sağladım. Şimdi bakın burada bir 3D görüntüsü elde etmiş olduk. Sanki işte bir yükseklik derinlik 3 boyutlu bir görüntü varmış gibi bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar burada renk verecek olursak user form'un rengini şuradan, eğer aynı rengi de verecek olsam, şimdi görün diye bunun da rengini yine aynı şekilde opak olsun. Çalıştığı zaman böyle bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu user form'un diyelim ki içerisine bir mesaj kutusu yazacağız. İşte ne olsun? Deneme mesajımız adı bu olsun ama biraz fazla karakter kullanalım. Şunun başına program deneme mesajımız veya user form tasarlama program deneme mesajımız. Şimdi bunu user form'un click olayında versin. Click dediğim zaman şimdi böyle bir şey geliyor. Yapmış olduğumuz hep bizim normalde işte Microsoft Excel yazıyor burada. Userform tasarlama program deneme mesajımız. Şimdi burada arkadaşlar benim yaptığım şeyi size göstereyim. Buna başlık vermeden önce ikinci satırı ekleme olayını hemen göstermek istiyorum. Burada VB New Line olması lazım. Tabii şu Şeyi virgülü geçeceğiz. Birleştir işaretini koyacağız. Ondan sonra tekrardan birleştir işaretini koyacağız. İkinci satır için boşluk istiyorum. Tekrardan birleştir diyorum. Tekrardan VB new line yazıyorum. Ondan sonra şimdi şu olmayacak. Tekrardan birleştir deyip hoşunuza giderse kendinize göre uyarlayabilirsiniz dedim. Şimdi mesajda görelim. Bakın ikinci satırımız boşluklu geldi. Üçüncü satıra da hoşunuza giderse kendinize göre uyarlayabilirsiniz dedik. Şimdi buradaki mesajda benim yapmış olduğum değişikliği ben hemen göstereyim arkadaşlar. Bu mesajın sonunda birkaç küçük oynamayla bir şeyler yapacağız. Şimdi ben burada mesela information olsun. Görüntü şekli. Tekrardan virgül, tırnak içerisinde başlığını ben genelde program uyarısı diye kullanıyorum. Şimdi burada arkadaşlar yapmış olduğumuz şeylerden bir tanesi, biraz boşluklu yapıyorum. Çalıştırdığım zaman şurada Bilge Kazaz geldi. Tamam, bunun yanına dilerseniz mail adresinizi de ekleyebilirsiniz. Şimdi mesaj box'ın görüntüsüne tekrardan bakalım. Bilge Kazaz, bilgekazaz@gmail.com. Başlığımız program uyarısı, Userform tasarlama, program deneme mesajımız diye bir mesaj verdim. Hoşunuza giderse kendinize göre uyarlayabilirsiniz dedik. Şimdi buradaki formda ben yine şöyle bir frame'in içerisine tekrardan bunun başlığını sileceğim. Bir frame daha çizeceğim. Şöyle bir çerçeve efekti olsun istiyorum. Bunun da başlığını sildim. Şunun yüksekliğini biraz kısalım. Bunun genişliğini biraz indirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun arkasına farklı bir renk vereceğim.
Şöyle. Bunu yine efektinden değiştiriyorum. Bunların efektlerini ayarladıktan sonra bu formun içerisine bir tane label aldım. Karşısına bir tane text box aldım. Şimdi bu label'ı daha düzgün görünmesi için basık yapalım. Biraz çukurdaymış gibi gözüksün. Bunun karşısında da olan text box'ımızı şöyle efektleriyle oynayaraktan değiştirmiş olduk. Bunları hemen şöyle bir bunun textini de şöyle gelsin. Deneme text kutusu biraz şeye kalacaktı. Bu sanki butonmuş gibi bir görüntü sağlamış oldu arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu label'ın şeyini, yazısını hemen değiştirelim. Ne olabilir? Mesela en çok kullanılan adı soyadı olabilir. Firma adı olabilir. Şimdi bunun fontunu özellikle ayarlayalım. Düzgün gözükmesi açısından kalın olsun, 10 olsun. Ondan sonra da bu sağa yaslı olsun. Bunu da şöyle bir tane açtık mı? Hatta adı soyadından sonra boşluğumuz da olsun. Şimdi bu görüntü eğer hoşunuza gitmiyorsa, mesela şu çerçevenin rengi koyu olduğu için basık olduğu çok fazla gözükmüyor. Bunu şöyle açık yaparsanız bir ton daha derinlik efektini daha fazla kazanmış olursunuz. Bütün her şey burada arkadaşlar şeyle alakalı. Renkleri, çerçeveleri kullanırken göz estetiğiyle alakalı. Göze bir derinlik hissiyatı veriyor. Şimdi burada en çok kullanılanlardan bir tanesini daha alalım. Mesela bir list box.
Şimdi bu list box'ın da efektini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an bu yine şey oldu. Her zaman kullanılan, şunu rest yapacağız. Şunu tekrar son kere alacağız. Evet. Bunun üzerine başlıklarını ayarlarken bu şekilde ayarlamalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Şunları şuna dayayalım. Şunu da biraz uzatalım. Şimdi bunların hepsinin yazılarını sağa yaslayalım. Sağa diyorum, sola yaslayalım. Başlıkların olduğu yerde işte adı soyadı yerine burada tarih olabilir. Burada adı soyadı olsun. Hatta şöyle birer boşlukta bırakmış olalım. İkişer karakter boşluk bıraktım. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman da bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Şimdi burada arkadaşlar command buton ekleyelim bir tane. Örneğin şöyle bir tane command butonumuz olsun. Şimdi ben bu command butona internetten bir tane resim alıp ikon olarak nasıl yapacağınızı da göstereyim. Kaydet. Şöyle ikon diye yazalım. Görsellerde arayalım. Şu veya şu, şu güzel gözüküyor. Şimdi ikon olacağı için normalde benim arkasında şu şeylerin olup olmaması çok önemli değil. Resmi farklı kaydedeceğiz. Hemen masa üzerine şöyle bir kaydet deyip alalım. Bunu kaydediyorum. Masa üstünde sağ tıklıyorum. Resme düzenle diyeceğim arkadaşlar. Paint'te gelecek. Paint'te gelir gelmez resme hiç dokunmadan şuradan piksel olarak yeniden boyutlandır deyip yüksekliğini seçeceğim arkadaşlar. Mesela 50'ye 41 olsun. Şu altındakini aslında almak istemiyorum gölgesini.
Şimdi yeniden boyutlandıralım. Şurası benim için önemli. 50. Bütün yapmış olduğumuz ikonların boyutlarını 50'ye 50 olarak düzenleyecek olursanız en azından altına yazılarını yazdığınız zaman masa üstünde bulunsun. Burada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bunu farklı kaydet yaptığınız zaman diyelim ki BMP resmi olarak seçtiğiniz zaman özellikle buradakinin 24 bit şurada eşlem resmi olması gerekiyor. Bazı dosyalarda bunun sonunun ICO olarak yazılması gerekiyor. Bir de bunu ayrıyeten ICO diye kaydetmiş olalım. Şimdi arkadaşlar burada hemen user formumuzu açtık. Bunun içerisine şurada bitmap resmi isteyecektir bizden. Kaydet ikonumuzu şuradan alalım. Bunun altına da kaydet diye başlığımızı yazacağız. Kaydet caption'da. Şimdi bakın çok zayıf bir görüntüsü oldu. Onun için bunu hemen şuradan fontunu kalın yapıyoruz. 12 yapıyoruz. Evet, kaydet butonu. Şimdi resmin görünüşü şuradan açalım. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Arka plan rengini de buna uyumlu bir renk olarak seçeceğim. Şöyle bir açığı da olabilir. Bir koyusu da olabilir. Diyelim ki ben bir koyusunu da almış olsam, açığı daha güzel durdu. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın arkadaşlar, bunun şeyi de gelmiş oldu. Şimdi user form'a bir başlık vermek isterseniz de burada user form'un caption olayında ben başlıksız kullanıyorum ama siz büyük harfi alalım. Şimdi şöyle program tasarlama diyelim. Bunu çalıştırdığım zaman user form'daki başlıkta gelmiş oldu. Şu kaydet butonunu hatta şöyle birazcık kenara alalım. Şimdi burada yapmak istediğimiz şeyler bunlardı. Yani ben özellikle 3D görüntünün nasıl elde edildiğini göstermek istemiştim arkadaşlar. Burada siz kendinize göre zaten ayarlayacaksınızdır. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi hafta sonları derken eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.